Kattı Kemal Paşa'nın ordusu düşmanı uğruna. Pişman etti anasından doğduğuna. Çevirdi Sakarya, çevirdi suvariler. Ver yansın etti topçu, ver yansın etti piyadeler. Kattı Kemal Paşa'nın ordusu sürdü gitti. Yetiştikçe vurdu düşmana. Hayın düşman sarhoş gibi sallana sallana on beş günde İzmir'i dar buldu. Ölen kurtuldu, sağ kalan teslim oldu. Kaçtı gemiler.
Her şehidin ardından bir türkü söylenirmiş anne. Sen de benim ardımdan bir türkü söyle, ağlama anne. Gidiyorum ben. Her şehidin ardından bir türkü söylenirmiş anne. Sen de benim ardımdan bir türkü söyle, ağlama anne. Gidiyorum ben.
Alnı sargılı, kolu sargılı, boynu sargılı. Ahmetler, Bekirler, Aliler, Mahmutlar, Kazımlar, İsmailler. Peşlerinden yettiler. Diz çöküp kordon boyuna, ta yürekten çekip tetiği, gemilere yaylım ateş ettiler. Bu ne inançtı ki Gazi Paşa, atının teri kurumadan sürüp gittin yeni yeni savaşların peşinde. Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Söz veriyoruz atam.